Filiz'in Ömer'den daha iyi başkan olacağı
Tebrik ederim Filiz.
Teşekkür ederim.
kesin.
Tebrikler. Yasal prosedür için birkaç görüşme yapmamız gerek.
Şimdi mi?
Yo. Ben sizi haberdar ederim.
Ya hani şu adamın adı neydi ya? Gözlüklü olan.
Ha, Filippo mu?
Ha, Filippo.
Bir hikayesini daha anlatmıştın sen onun.
Hı hı.
Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Tebrik ederim.
Yılmaz. Teşekkür ederim. Yani beni başkan olarak önerdiğin için.
Ben teşekkür ederim. Yani teklifimi reddetmediğin için. Filiz. Toplantıdan önce konuşuyorduk ya.
Kutlarız Filiz Hanım.
Yani konuşabileceğimiz bir yerlere gitsek. Sen ve ben.
Şimdi mi?
Bir planın yoksa tabii.
Planım mı? Aslında...
Filiz.
Ömer?
Hatırlatmama gerek var mı? Hani eve gidecektik.
Evet.
Ne bekliyoruz o zaman? Bu olayı da sorunsuz biçimde atlattık.
Hı hı.
Bu arada seçilmenize çok memnun oldum başkanım.
Sağ ol.
Yılmaz pervane gibi etrafında dolanırken kolay değil ama. Her şey geçmişte kaldı. Tarih oldu değil mi Filiz? Annem nasıl şaşıracak kim bilir. Filiz Tekiner, Yönetim Kurulu Başkanımız.
Hemen eve gitmek istemiyorum.
İstemiyor musun? Nereye gidelim?
Babamı ziyaret etmek istiyorum.
Haklısın. Bunu ben de istiyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.